Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, Şifa-i Şerif derslerimize canlı olarak hoş geldiniz. Cenab-ı Hak hepimizi müstefit eylesin. Bu sebeple, bu sayede evlerimize peygamberi bir koku, peygamberi bir muhabbet, peygamberi bir nida giriyor. Mevlamıza şükürler olsun. Rabbim hepimize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet-i seniyesini en güzel bir şekilde yaşamayı nasip eylesin inşallah. Ünlü tabi'in muhaddisi İbn-i Şihab Ez-Zühri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Huneyn Savaşı'ndan söz ettikten Allah'ın elçisinin o günün Süfyan İbni Ümeyye'ye önce yüz deve verdiğini, sonra bir yüz deve daha, ardından bir yüz deve daha verdiğini anlattıktan sonra Safvan'ın şöyle dediğini söyledi. Vallahi Resul-i Ekrem benim en nefret ettiğim insandı. Huneyn Savaşı'nda bana birçok ihsanda bulundu. Bana mal verdikçe gözümde dünyanın en sevimli insanı oluverdi. Rivayet edildiğine göre bir bedevi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldi ve ondan bir şeyler istedi. Peygamber Zişan da ona istediklerini verdikten sonra sana ihsanda bulundum mu diye sordu. Bedevi hayır, doğru dürüst bir şey vermedin dedi. Bunu duyan Müslümanlar Bedevi'ye kızıp onun üzerine yürüdüler. Resul-i Ekrem Efendimiz ashabına sakin olun diye işaret ettikten sonra evine gitti ve Bedevi'ye bir şeyler daha gönderdi. Tekrar yanına geldiğinde Bedevi'ye seni memnun ettim mi diye sordu. O da evet, benim ailem ve kabilemden biri gibi bana iyilikte bulundunuz, İyilik ettiniz ya Resulallah dedi. Şefkat Pınar Efendimiz bu Bedevi'ye sen, Bedevi demek kardeşlerim şehir görmemiş köylü Araplara genelde böyle e, dağda e, koyunla, keçiyle, deveyle iştigal eden, pek şehir hayatını görgü görerek bilmeyenlere Bedevi denilir. Şefkat Pınar Efendimiz bu Bedevi'ye sen benim sana verdiklerimden memnun kalmadığını söyleyince ashabım sana öfkelenmişti. Şimdi bana söylediğin sözleri istersen onların yanına da söyle de sonra sana olan kırgınlıkları gitsin dedi.
Bedevi de olur söylerim ya Resulullah dedi ve ertesi gün veya akşam olunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashab-ı kirama dedi ki, biliyor musunuz bu bedevi bana bir şeyler söylemişti. Ben ona bir şeyler daha verince benden hoşnut olduğunu söyledi. Sonra bedeviye dönüp öyle değil mi diye sordu. Bedevi evet benim ailem ve kabilemden bir gibi bana iyilikte bulundunuz, bana ikramda bulundunuz ya Resulallah dedi. Bunun üzerine Allah'ın elçisi ashabına şöyle seslendi. Bu bedevi ile benim durumum devesi ürküp kaçan adamın misali gibidir. Devesini sakinleştirmeye çalıştığı sırada başkaları olaya karışıp deveyi yakalamaya çalıştıkça adamın devesi büsbütün ürkmüş. O zaman da devenin sahibi kendisine yardım etmeye çalışanlara beni devem ile baş başa bırakın kardeşim. Çünkü ben ona sizden daha yumuşak davranır, onun huyunu ve nasıl yakalanacağını sizden daha iyi bilirim diye seslenmiş. Onların yanında devesine doğru ilerlemiş, yerden bir tutam ot alıp uzatmış, devesi yanına gelip çökünce ona semerini vurup yükünü yüklemiş ve sırtına binmiş. Şayet bu adam sizi kızdıran sözü bana söylediğinde sizleri serbest bıraksaydım, siz de kalkıp onu öldürseydiniz, bu adam cehenneme girerdi. Bu vesileyle ashab-ı kiramdan Havvat İbni Cübeyr'in başından geçen ve Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefkat ve müsamahasını gösteren bir kaybolan deve hikayesini de anlatalım yeri gelmişken. Bir defasında sahabeler Fahri Cihan Efendimiz ile bir yolculuk yapıyorlardı. Marruz Zahran mevkiinde mola verdiler. Havvat İbni Cübeyr ilgisini çeken bir grup kadın gördü. Heybesindeki yeni elbisesini giyerek onların arasına katıldı. O sırada Nebi Ekrem Efendimiz çadırından çıktı, kadınların arasında bulunan Havvat'ı gördü ve onu yanına çağırdı. Başına geleceklerden korkan Havvat, Fahri Alem Efendimiz'e kaybolan devesini aradığını söyledi. Peygamber Efendimiz de ona inanmış gibi göründü ama inanmadı. Gönüller Sultan Efendimiz daha sonraları Havvat'a rastladıkça Havvat, şu senin kaybolan deveden ne haber diye ona takılır, şaka yapardı. O da bu imalı sözlerden dolayı çok utanırdı, yüzleri kızarırdı. Bir gün Havvat, ya Resulallah ben Müslüman olalı o deve artık hiç kaybolmadı deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona üç defa Allah sana merhametiyle muamele buyursun, Allah sana merhametiyle muamele buyursun diye dua etti.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Hiçbiriniz ashabımdan biri hakkında hoşlanmayacağım bir şey bana ulaştırmasın. Zira ben sizin yanınıza gönül huzuru ile çıkmak istiyorum. Bu hadisin ravisi Abdullah İbni Mesud'dur. Onun sebebi vürudunu zikretmiş, yani bu hadisi şerifin söylenme amacını şöyle zikretmiştir. Buna göre Peygamber Efendimiz bir keresinde getirilen bir malı ashabına dağıtmıştı. Abdullah İbni Mesud iki kişinin kendi aralarında Muhammed aleyhisselam bu taksimde Allah'ın rızasını ve ahiret hesabına dikkate almadı diye söylendiklerini duydu ve konuştuklarını Peygamber Efendimiz'e haber verdi. Bunun üzerine Efendimiz hemen öfkelendi hem de üzüldü. İbn Mesud'a beni kendi halime bırak diye çıkıştıktan sonra Musa'ya bundan daha ağırı söylendi de o sabretti diye kendi kendini teselli etmiştir. Şefkat örneklerine bazı misaller. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ümmetine olan şefkatinin bir örneği de yapılması zor bazı ibadetleri onlar için hafifleştirip kolaylaştırması, bazı ibadetleri teklif etmeyi düşündüğü halde bu ibadetlerin farz kılınabileceği endişesiyle teklif etmekten vazgeçmesi. Şu hadise bunun en güzel örneklerinden birisidir. Şöyle ki, ümmetime zor geleceğinden endişe etmeseydim onlara her abdest alırken mutlaka misvak kullanmalarını emrederdim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine olan şefkatinin diğer örnekleri arasında da yine şöyle zikredilmiştir. Gece namazı kılarken yorulanların dinlenmesini tavsiye etmesi. Şu hadise de Resul-i Ekrem Efendimizin ümmetine olan şefkatinin birer örneğidir. Bir Ramazan gecesi Resul-i Ekrem evden çıkıp mescide gitti. Burada teravih namazını kıldı. Birçok sahabe de ona uyup namaz kıldılar. Sabah olunca geceleyin Resul-i Ekrem'in namaz kıldırdığı ağızdan ağıza yayıldı. Bunun üzerine ikinci gece mescitte cemaat o kadar çoğaldı ki bir önceki günün birçok misli artarak cemaat çoğaldı, cemaat toplandı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam o gecede namaz kıldırdı, teravih namazını. Ertesi sabah yine gece kılınan bu namaz hakkında konuşuldu da konuşuldu. Ashab-ı kiram heveslendi. Üçüncü gece daha çok cemaat toplandı. Resul-i Ekrem boy abdest aldı. O gecede mescide geldi ve teravih namazını kıldırdı.
Dördüncü gece toplanan cemaati mescit o kadar çok cemaat gelmişti ki ama Allah'ın elçisi onların yanına çıkmadı. Hatta bazıları haydi namaza, yani hayyâle salah, hayyâle salah diyerekten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evinin penceresinin altında böyle nida etmeye başladılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine de onların yanına çıkmadı. Sabah namazını kıldıktan sonra cemaatin karşısına geçip bir konuşma yaptı ve şunları söyledi. Geceleyin beni beklediğinizi biliyorum. Yanınıza çıkmamama mani bir durum da yoktu. Ama ben bu namazın farz kılınmasından, sizin de onu kılamayacağınızdan korktuğum için yanınıza gelmedim. Teravih namazının cemaatle kılınması adeti Hazreti Ömer'in radıyallahu anh'ın halifeliği zamanında başlamıştır. İkinci olarak da biriniz namaz kılarken uyuklayacak olursa uykusu dağılana kadar yatsın. Çünkü uyuklayarak namaz kılsa Allah'tan bağışlanma dileyin derken belki de kendisine beddua eder. Yani uyku semesi okuduğunun farkında olmayabilir. Ağzından çıkandan belki haberi olmayabilir. Onun için uykusunu alsın, uykusunu dağıtsın, ondan sonra namazını kılsın buyurmuşlardır. Evet, Peygamberimizin şefkat örneklerinden bahsediyoruz. Üçüncü olarak da Abdullah İbni Amr İbni As'ın her gün oruç tuttuğunu, her gece Kur'an-ı Kerim'i hatmetmeyi niyetlendiğini öğrenen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu karşısına alarak şöyle buyurmuştur. Böyle yapma. Bazen oruç tut, bazen tutma. Gece hem uyu hem de kalkıp namaz kıl. Şüphesiz senin üzerinde vücudun hakkı vardır. Gözlerinin hakkı vardır. Eşiğin hakkı vardır. Ziyaretçilerin hakkı vardır. Her ay üç gün oruç tut ve Kur'an'ı her ay bir defa hatmet demiştir. Ashabına visal, yani iftar etmeden ardı ardına iki gün oruç tutmaya da Efendimiz yasaklamışlardır. Ayşe annemiz rivayet ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine acıdığı için sahabenin iftar etmesinin peş peşe sahabenin iftar etmeksizin peş peşe oruç tutmasının, yani savm-ı visali yasakladı. Onlar ama sen savm-ı visal tutuyorsun dediklerinde ise Peygamberimiz ben sizin gibi değilim. Ben Rabbim beni yedirmiş ve içirmiş vaziyette geceliyorum buyurmuşlardır. Yani ben peygamberim.
Ümmetine sıkıntı vermemek için Kabe'ye girmemiş ve olayı arzu etmesi. Yani ümmetine sıkıntı vermemek için Kabe'ye girmemiş olmayı arzu etmesi. Hazreti Ayşe bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benim yanımdan sevinçli ve neşeli bir halde ayrıldı. Fakat üzüntülü bir hal, üzüntülü bir şekilde yanıma döndü. Kendisine bunun sebebini sorduğumda şöyle buyurdular. Bugün Kabe'nin içine girdim. Sonra da içimden oraya keşke girmeseydim dedim. Çünkü ümmetimin çoğunun bunu hac sırasında zorlanarak yapmaya çalışmasından ve onları sıkıntıya sokmasından korkuyorum. Evet, kendisinden ümmetinin aleyhinde hak etmedikleri bir söz veya lanet bunları onlar hakkında rahmet vesilesi kılmasını Rabbisinden niyaz etmesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namaz kıldırırken ağlayan çocuk sesi duyarsa namazını kısa keserdi. Bir defasında sahabelerden biri Resul-i Ekrem Efendimiz'e sabah namazında uzun sure okuyan bir imamı şikayet etmişlerdi. Peygamberimize şikayet ediyorlar. Sabah namazında bu imam çok uzun okuyor ya Resulallah. Bu yüzden de sabah namazına gidemiyoruz demişlerdir. Yoruyor bizi. Merhamet, şefkat visali abidesi olan Efendimiz ise buna çok öfkelenmiş ve bir konuşma yaparak şöyle buyurmuşlardır. Ey insanlar! İçinizde nefret ettiren kimseler var. Kim imamlık yaparsa namazı kısa kıldırsın. Zira arkasındaki cemaatin içinde yaşlısı var, çocuğu var, iş güç sahibi olanlar var. İmamlık yapanlar imamete geçince saflar içerisindeki en aciz insanı düşünerek imamlık yapsınlar buyurmuştur. Peygamber Efendimizin ümmetine olan şefkatini gösteren konulardan biri de Rabbine şöyle yalvar, dua etmesi ve onunla şöyle anlaşmasıdır. Allah'ım, kime hak etmediği halde beddua veya lanet etmişsem ne olur bunu o kulun günahlarından arınıp kurtulmasına ve senin merhametine nail olmasına, günahlarından temizlenmesine, kıyamet gününde sana yaklaşmasına vesile kıl ya Rabbi. Sahih-i Müslim'de yer alan aynı mahiyetteki bir başka rivayet ise şöyledir.
Allah'ım, ben de bir insanım. Müslümanlardan kime beddua veya lanet etmiş yahut kendisine vurmuşsam bunu o kimsenin günahlarının temizlenmesine vesile kıl, rahmetine ermeye vesile kıl ya Rabbi diye dua etmiştir. Peygamber Efendimiz nadiren de olsa bazı kimselere lanet etmiştir. Onun lanetine uğrayanlardan bir kısmı şunlardır. Kadınlara benzemeye çalışan erkekler ve erkeklere benzemeye çalışan, kalkışan kadınlara Peygamberimiz lanet etmiştir. İğreti saç yani peruk takan veya taktıran, düğme yapan, dövme yapan veya yaptıran kadınlara da yine Peygamber Efendimiz lanet etmiştir. Maalesef ki günümüzde moda diye birçok Müslüman kardeşimizin peşine takılmış olduğu bu iğrenç olaylar ne yazık ki günümüzde ayyuka çıkmış, ön plana çıkmıştır. Faiz alan, veren, bu sözleşmeyi yazan, buna şahitlik yapan kimseler, arazilerin sınırlarını değiştirip bozanlar, yani tırman canavarları diyoruz. Çaldığı şey bir yumurta bile olsa hırsızlık yapanlar, ana babasına lanet edenler, hayvanları Allah'tan başkası adına kesenler, Medine'de bir biat çıkaran veya bir biatçıyı barındıran kimseler, peygamberlerin mezarlarını mescit edinen Yahudi ve Hristiyanlar, Peygamber Efendimizin zaman zaman lanetine uğramıştır. Dağlar meleğinin teklifi. Kavmi Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i yalanladığı zaman Cebrail aleyhisselam ona gelerek kavminin sana ne dediğini, seni himaye etmeyi nasıl reddettiğini Cenab-ı Hak işitti. Dağlar meleğine de onlar hakkında istediğin bir şey yapmasını emretti, dedi. Dağlar meleği Peygamber aleyhisselama seslenerek selam verdi. Ya Resulallah, ne yapmamı istiyorsan emret. İstersen şu iki dağı kaldırayım, onların başının üzerine indirevereyim, dedi. Allah Teala kainatı melekleri vasıtasıyla yönetir. Bulutların, ayın ve güneşin yönetimi, rahimlere düşen nutfelerin büyüyüp gelişmesi, eceli yetenlerin öldürülmesi, kabirdekilerin sorguya çekilmesi, cehennemin tutuşturulması, bakımı ve cehennemdekilere azap edilmesi, cennet ve bakımı için melekler yarattığı gibi dağların idaresi içinde Allah Teala melekler yaratmıştır. Allah'ın elçisi ona şunları söyledi dağlar meleğine.
Dağlar kaldırayım, bu insanların üzerine indirevereyim dediğinde Peygamberimiz şöyle dedi. Hayır, ben Cenab-ı Hakk'ın onların soylarından sadece Allah'a ibadet edecek ve ona hiçbir şey ortak koşmayacak kimseler çıkarmasını dilerim dedi. Burada özet olarak verilen hadis-i şerif Sahih Buhari ile Sahih Müslim'deki rivayetleri şöyledir. Biraz daha toparlayacak olursak. Bir gün Hazreti Ayşe Peygamber Aleyhisselam'a Uhud gazvesinin yapıldığı günden daha zor bir gün yaşadınız mı ya Resulallah diye sordu. Alemlerin Sultanı Efendimiz şöyle cevap verdi. Evet, senin kavminden çok kötülük gördüm. Bu kötülüklerin en fenası onların bana Akabe günü yaptığıdır. Taifli Abdülkülal'ın oğlu İbnül Abdülyali ile sığınmak istemiştim de beni kabul etmemişti. Ben de geri dönmüş, derin bir keder içinde yürüyüp gidiyordum. Karnı sahipliğe varınca kendime gele orada başımı kaldırıp baktığımda bir bulutun gördüm. Dikkatlice bakınca bulutun içinde Cebrail aleyhisselam'ı fark ettim. Cebrail bana seslenerek dedi ki, Allah Teala kavminin sana ne söylediğini ve seni himaye etmeyi nasıl reddettiğini duymuştur. Onlara dilediğini yapması için de sana dağların meleğini göndermiştir dedi. Bunun üzerine meleği bana seslenerek selam verdi ve sonra da ey Muhammed aleyhisselam, kavminin sana ne dediğini Cenab-ı Hak işitti. Ben dağlar meleğiyim. Ne emredersen yapmam için Allah tarafından görevlendirildim. Yani Mevla beni gönderdi. Ne yapmamı istiyorsan, eğer dilersen şu iki dağı onların başına geçirivereyim dedi. O zaman hayır dedim. Ben Cenab-ı Hakk'ın onların soylarından sadece Allah'a ibadet edecek ve ona hiçbir şey ortak koşmayacak kimseler çıkarmasını dilerim. Mevlam'dan bunu istiyorum demiştir. Tabi'in alimlerinden Muhammed İbnül Münkeyyid rivayet ettiğine göre Cebrail aleyhisselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme Ya Resulallah, Allah Teala göğe, yere ve dağlara sana itaat etmelerini emretti. Sen ne emredersen yapacaklar deyince Peygamber Efendimiz ben ümmetimden ilahi azabın tehir edilmesini isterim. Yani ümmetimden ilahi azabın geciktirilmesini isterim. Belki Allah Teala onlara tevbe nasip eder ve yapacakları tövbeyi kabul buyurur dedi.
Değerli kardeşlerim, hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma şerefini bizlere bahşeyledi. Elhamdülillah. Bu şerefi taşımayı da nasip eylesin hepimize inşallah. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.